Şırnak cezaevinde sistematikleşen şu anda bir sorun mevcut. Cezaevi müdürlerinin değişmesiyle bu sorunlar halen devam etmektedir. Lakin e, sorunların e, başlangıcını oluşturan cezaevi müdür değişiklikleri yeni gelen müdürle birlikte devam etmektedir. E, yapılan görüşmelerde olsun, e, yaptığımız raporlarda olsun e, bu sorunları dile getirmemize rağmen, olumlu dönüşler almamıza rağmen maalesef uygulamada e, bunun bir karşılığını görmemekteyiz. Özellikle de Şırnak cezaevinde siyasi mahpuslara ve e, yönelik ayrımcılık e, barındıran uygulamaların e, olduğuna şahit olmaktayız. Bu uygulamalar nedir diye baktığımızda, e, kısaca şöyle bir tarihe baktığımızda e, ilk olarak Nevroz'da gerçekleşen e, siyasi mahpusların kendi aralarında halay çekmesi ve müzik söylemesi cezaevi tarafından, cezaevi idaresi tarafından cezalandırılmıştır. E, yapılan e, itirazlar hem infaz hakimliğine hem de e, Ağır Ceza Mahkemesi'ne yapılan itirazlar maalesef sonuçsuz kalmakta, kalmış ve matbu şekilde e, talepler reddedilmiştir. E, yakın zamanda e, mahpuslardan Yasin Kaya hastaneye sevk edilmek istenmiştir. Uzun zamandır sevk edilmek istenmiştir ancak cevap alabilmiştir. Bu sevk edilme sırasında daha önce uygulanan ve sonradan yine kaldırılan, şu anda yine tekrar gündeme gelen terlik uygulaması dayatılmıştır. Bu terlik uygulaması nedir diye baktığımızda cezaevi, cezaevinden hastaneye sevk edilecek kişinin ayakkabı yerine terlikle sevk edilme durumudur. Bunun amacı tam olarak nedir anlamış değiliz. Mahpuslar da anlamış değildir. Bu sevk edilme sırasında terlik kabul edilmediğinde, kabul edilmediğinde e, maalesef sevkler iptal edilmektedir. Mahpuslar da bunu kabul etmemektedir. Mahpus Yasin Kaya'ya yönelik farklı ayrımcılıkların olduğunu da görmekteyiz. Kendisinin müebbet e, cezayla e, hükümlü olarak bulunması belki de e, bu ayrımcılığın e, açıklamaktadır. Geçtiğimiz aylarda Yasin, mahpus Yasin Kaya'ya başka bir cezaevinden arkadaşı tarafından gönderilen bir mektup Şırnak Cezaevi Şırnak Cezaevi İdaresi tarafından kabul edilmeyip mektup Yasin Kaya'ya ulaştırılamadı. Yani burada aslında keyfiliğin ne derecede Şırnak cezaevinde etkili olduğunu görmekteyiz. Başka bir cezaevinden çıkan bir mektup, başka bir cezaevinin mektup okuma ve değerlendirme kurulundan çıkan bir mektup herhangi bir sorun görmeyip Şırnak cezaevine kadar gelebilmektedir. Lakin Şırnak Cezaevi İdaresi tarafından yapılan incelemede bir sorun görüyoruz şeklinde mektup verilmemektedir. Ve bu sorunun tam olarak ne olduğunu da mahpusa bildirilme, bildirilmemiştir. Cezaevi yönetimi kesinlikle diğer mahpuslar ve siyasi mahpuslar arasında bir farklılık gözetmektedir. Cezaevi yönetimi Yerel ajanslarda e, duyurduğu e, ve cezaevinde yaptığı yenilikleri sanki tüm cezaevindeki tüm mahpuslara yönelik e, yeniliklermiş gibi e, sunması tamamen abestir. Bunlardan siyasi mahkumlar hiçbir şekilde yararlanmamaktadır. Sosyal aktiviteler olsun, hastaneye sevklerde sağlık erişimi olsun e, ve buna benzer e, durumlar maalesef siyasi e, mahpuslardan e, mahrum e, bırakılacak şekilde uygulanıyor. Yani böyle bir gerçeklik de var. Siyasi mahpuslar cezaevi yönetimlerinden apayrı bir ayrımcılık istemiyor. Sadece kanunda yazılı olan haklarının yerine getirilmesini talep etmektedir. Başka cezaevlerinde elliye yak-, bir mahpusun elliye yakın kitap e, bulundurma hakkı e, varken Şırnak cezaevinde sadece bir mahpusa beş kitap düşmektedir. Bu hem mahpusun eğitim hakkını hem de e, ifade ve düşünce hakkını da ihlal etmektedir. Yani beş tane kitapla sınırlandırmak tam olarak neye hizmet etmektedir? Yoksa sadece keyfi bir uygulamadır, uygulama mıdır? Bunu sorabiliriz rahatlıkla. yirmi yedi Şubat'tan bugüne kadar devam eden bir süreçten bahsediyoruz. Bu sürecin elbette e, birçok kesimi etkilemesi gerekiyor. Lakin bu sürecin halen tek taraflı yürütüldüğünü görmekteyiz. E, devlet tarafından, iktidar tarafından e, ve iktidar koalisyonu tarafından e, sadece e, mecliste bir ko-, komisyon kurularak e, buna bir cevap verildiği e, ortaya çıkmaktadır. Lakin komisyon herhangi bir soruya şu ana kadar e, cevap vermiş değildir. Acaba e, aklımızdaki sorulardan e, gidersek acaba e, komisyon hiç e, kanun bile çıkarılmadan cezaevlerindeki bu sorunları çözebilir mi diye düşündüğümüzde elbette çözebilir e, cevabına ulaşıyoruz. Çünkü e, cezaevlerinde e, yaşanılan hak ihlallerin hiçbirisi kanuni olmadığı için bunu düzenlemek ve bunların ortadan kaldırılması için de yeni bir kanuna ihtiyaç duyulmamakta. E, sadece olanı uygulayın şeklinde e, bakanlığın yazacağı bir yazı ile e, tüm bu sorunların çoğunun e, aşılabileceğini düşünmekteyiz. E, lakin her ne kadar adı, barış sürecine e, girdiğimizi söylesek de aslında bunun cezaevlerine herhangi bir etkisinin gör, e, herhangi bir etkisinin olmadığını görmekteyiz. Mecliste komisyon kurulmadan önce bilindiği üzere dört Haziran iki bin yirmi beş tarihinde yeni bir yargı paketi daha e, çıkarıldı. Lakin bu yargı paketinin içeriğinde de yine siyasi mahpuslara yönelik herhangi e, yeni bir gelişmenin olmadığını, e, hatta çıkarılan e, infaz düzenlemelerinin e, ayrımcılık niteliği taşıdığı görülmektedir. Siyasi mahkumlar tamamen e, bunlardan e, ayrı tutulmaktadır ve onları kapsamayacak şekilde e, yar-, yargı paketi çıkarılmıştır. Aslında bu da sürece zarar veren başka bir e, Durumdu. Bilindiği üzere meclisteki komisyonda şu ana kadar belli kesimlerle görüşmeler yapılıyor. Lakin bu görüşme, görüşme yapılacak kişilerin arasında siyasi mahkumlar bulunmamaktadır. Şu an cezaevinde bulunan ve otuz yılı aşkındır e, cezaevinde bulunan mahpusların ve bu süreyi aşan mahpusların da komisyonca dinlenilmesi e, gerektiğini düşünmekteyiz.